Selam, ben Zeliha Sunal. Çocuklarımıza daha yaşanası bir dünya bırakmak için çevreyi kirletmeyelim. Ambalaj atıkları çöp değildir. Pet şişeleri değerlendirmeye devam ediyoruz. Çünkü bunlar gerçekten ekonomimize çok büyük katkı sağlıyor. Eğer ki siz evinizde de gerekli değerlendirmeyi yaparsanız. Şimdi ne yapacağız? Hani böyle mercimek, bulgur, nohut benzeri taneli şeyleri böyle poşetlere koyup da işte böyle bağlıyoruz ya. Artık böyle bağlamıyoruz. Ne yapıyoruz? Bakın size göstereceğim. Bunun için gerekli malzemeler işte böyle poşetlere koyulmuş bakliyat. Hani az önce plaj çantası yapmıştım da yarısını kesmiştim ya. İşte o şişelerin üstleri ve bunların kapakları. <laughs> Bir de makasımız var. Onu da koyalım. Evet, gördüğünüz yarım şişelerimizin kapaklarına yakın bir bölümden, bakın yaklaşık böyle bir parmak falan yakın bir bölümden ince uçlu makasla kesiyorum. Gördünüz mü? İşte böyle. Kesiyorum, kesiyorum. Kesiyorum, kesiyorum. Buyurun. Hatta böyle sivri çıkıntılar olmasın, biraz dikkatli keselim. Çünkü sonuçta bir naylon malzemenin üzerinde kullanacağız. Delmesin diye. İşte böyle kestik. Bu bir. İkinciyi kesiyorum. Tamam. Şimdi burada poşete koyduğumuz bakliyatımızı elimize alıyoruz. Ağzını uzatıyoruz böyle. Gördüğünüz şişe kapağının ağzından geçiriyoruz. Sonra ters çeviriyoruz gördüğünüz gibi yine içinden. Hatta isterseniz daha da ileri gidip hani böyle iyice bunu ne kadarsa o kadar böyle içinden havasını da çıkarabilirsiniz. Ve işte buyurun, kapağımızı kapatıyoruz. Ta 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 tam. Diyelim ki mercimek lazım. Bakın ne yapıyoruz? Açıyoruz, boşaltıyoruz. Tekrar takıyoruz. Ta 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 tam. İşte gördüğünüz gibi hiçbir parçasını atmıyoruz bu pet şişelerin. Hepsini tek tek kullanacağız.